Bugün e, Genel Sağlık İş e, Gaziantep İl Temsilcisi olarak e, Kahramanmaraş'a geldim. Özellikle e, Kahramanmaraş'taki arkadaşım Semai Tahir Pakyürek'in enkazının e, başındayım şu anda. E, gerçekten e, Kahramanmaraş e, bitmiş durumda. Ben e, bin dokuz yüz doksan dokuz depreminde de gönüllü olarak Sakarya'da, Adapazarı'nda çalışmıştım. Bu kadar büyük bir yıkım görmedim ben. E, şu anda e, o bin dokuz yüz doksan dokuza göre daha kaotik bir durum var burada. Şimdi gerçekten bunların e, hesabını da sormamız gerekiyor bir taraftan. Niye böyle olur diye. Her şey bittikten sonra ah vah demenin, felaket demenin, afet demenin bir anlamı yok. Her, hep, hep beraber biliyoruz ki e, felaket, afet değil, binalar insanların hayatını ortadan kaldırıyor. Bu açıdan, bu anlamda daha önceden verilen raporlar doğrultusunda Kahramanmaraş Belediyesi'nin bu doğrultuda çalışma yapması gereken yapmadığını biliyoruz, yapmadığını görüyoruz. Bu acı durumu hep birlikte yaşıyoruz. Sağlık emekçileri büyük bir fedakarlık içerisinde mücadele ediyorlar burada. Ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Vatandaşlarımız ellerinden gelen her şeyi yapıyor. Her türlü maddi imkan artık bu saatten sonra geliyor buraya, akıyor. Ama artık iş işten geçmiş durumda ne yazık ki. Bundan bir ders çıkartmalıyız arkadaşlar. Bütün sağlık emekçileri olarak, bütün kamu emekçileri olarak, bütün halkımız olarak bundan bir ders çıkartmalıyız. Afet değil, kötü yönetim hayatı, kötü yönetim öldürüyor diyelim. Denetimsizlik öldürüyor diyelim. Bunun hesabını hep birlikte soralım, sorumlular cezalandırılsın diyelim diyorum ben. E, tüm halkımızın başı sağ olsun.